Bu da Zübeyde Hanım Caddesi'nde otelin çekimi. Bizim amacımız kimseyi yıpratmak değil, yapılan yanlışın yetkililere duyurulması. Bizim görevimiz kamuoyunu bilgilendirmek. Başka da bir amacımız, düşüncemiz yok.
Binanın dışında keşfettiğimiz mozaiği restore etmek, konserve etmek üzere işaretleyerek uzmanlar eliyle mozaiği kaldırdıktan sonra buluntuların izini takip ederek bir e, lahit e, bulduk. İki, içinde iki tane, iki bireye ait e, kalıntılar var. Bu e, kalıntılar TÜBİTAK'a gönderilecek, karbon incelemesi yapılacak, detaylı bir bilgiye sahip değiliz ama birisinin bayan, birisinin erkek olduğunu, birisinin yirmi otuz, diğerinin e, kırk elli yaşlarında erkeğin olduğu e, arkeoloji uzmanlarınca söylendi ve yine aynı kazı alanında bir mezar odası diyebileceğimiz bir mermerle çevrili bir oda bulundu. İçinde de bir bireye ait bir cesedin kalıntıları var. Ayrıca bazı mimari unsurlar e, bulduk, keşfettik. Tabii bu kazı henüz burada bitmiş değil. Biraz daha aşağıya doğru inilecek gibi görünüyor. Kazının el verdiği ölçüde, kazı disiplinin el verdiği ölçüde en kısa zamanda tamamlayarak burayı müzeye dönüştürmek istiyoruz. Mozaik müzesine dönüştürmek istiyoruz. Hepimizi şaşırtan, uzmanları da şaşırtan lahit bulundu, mezar. Yeri geldikçe, yeni buluntular ortaya çıktıkça zaten biz paylaşacağız ama hissiyatım çok katmanlı bir sergi alanı ortaya çıkacak. Hem mozaik hem de burada gördüğünüz buluntuların bazılarının açıkta olduğu bir, bir sergi ortaya çıkacak. Biz çok memnunuz bu bizi şaşırtan, hayrete düşüren bu bulgudan. Zeytinburnumuz, İstanbul'umuz yeni bir tanık, yeni bir bulgu, yeni bir kalıntıyla karşı karşıya. Zeytinburnumuza büyük bir değer katacak. Kazdıkça çok kıymetli unsurlar çıkıyor.
Buradaki ilk çalışmalar e, binanın güçlendirilmesine yönelik iki bin on yedi yılında başlatıldı. Bu çalışmalar sırasında bir mozaik parçasına ulaşılması üzerine konu belediyece bizim müdürlüğümüze ve Bölge Koruma Kurulu'na iletildi. Ee, öncesinde ortaya çıkarılan mozaiklerin hepsi temizlendi, konservasyonları, restorasyonları yapıldı ve şu an büyük bir bölümü sergilenmekte. Bizi çok önemli bir e, keşif e, heyecanlandırdı. Bu lahdin en erken milattan sonra beşinci yüzyıla, yani mezar daha tespit edildi ama bu sandık mezar dediğimiz tuğla örgülü içi mermer e, kaplı bir lahit. Alanda iki tane dördüncü yüzyıla ait sikke milattan sonra, bir de milattan sonra onuncu on birinci yüzyıla, yani Orta Bizans dönemine ait sikke tespit edildi. Bu da demektir ki dördüncü yüzyıldan on birinci yüzyıla kadarki dönemde bu alanda bir yaşam sürmüş.
Geleceğim Zeytinburnu platformu sunar.
Zeytinburnu dendiği zaman kimilerine göre gecekondu semti, kimilerine göre varoş, kimilerine göre de geri kalmış bir ilçe olarak düşünülse de biz bu görüşlerin hiçbirine katılmıyoruz. Bize göre burası İstanbul'un fethine karargahlık yapmış çok değerli bir ilçedir. Çünkü kültürümüzde şerefül mekan bilmekin, yani bir yerin şerefini ve önemini arttıran şey, orada yaşayan ve yaşamış olanların katmış olduğu değerle ölçüldüğünü büyük zatlar hep ifade etmişlerdir. Zeytinburnu hakkında şunları da ifade edelim. Zeytinburnu bin dokuz yüz elli yedi yılında İstanbul'un on dördüncü ilçesi olarak kayıtlara geçmiştir. İstanbul'un Avrupa yakasında yer alan ilçenin yüz ölçümü ise on iki kilometre karedir. İlçenin Kazlıçeşme, Telsiz, Beştelsiz, Yeşiltepe, Gökalp, Nuri Paşa, Merkez Efendi, Veli Efendi, Yeni Doğan, Maltepe, Sümer, Çırpıcı ve Seyit Nizam olmak üzere toplam on üç mahalleden meydana geliyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun son resmi sayımlarına göre nüfusu iki yüz seksen sekiz bin yedi yüz kırk üç olmasına rağmen son dönemlerde yaşanan hızlı iç ve dış göçle bu rakamın üç yüz altmış bini geçtiği tahmin ediliyor. Zeytinburnu İstanbul'un fetih tarihi olan bin dört yüz elli üç yılından bin dokuz yüz kırk yedi yılına kadar şifalı su ve güzel bağ ve bahçeliklerin olduğu İstanbul'un en güzel gezinti ve zaman harcanan yerlerinden birisi olarak ün yapmıştır. Bu ünü Cumhuriyet'in ilk yıllarında çevresine yapılan tekstil fabrikalarında çalışmak üzere Anadolu ve Trakya'dan gelen vatandaşlarımızın başımızı sokacak bir yerimiz olsun mantığıyla işgal ettikleri hazine yerlerine yaptıkları derme çatma mekanlarla ilçenin o güzel imajı gecekondunun başkenti olarak ne yazık ki değişti. İstanbul'un surlarından dışarı açılan önemli bir penceresi konumunda olan Zeytinburnu ilçesinin doğusunda Fatih, kuzeyinde Bayrampaşa, batısında Güngören, Bakırköy, güneyinde ise Marmara Denizi ile çevrilidir.
Merhaba değerli dostlar. İstanbul Times T V olarak birçoğunuz bizim özellikle son yirmi yıldır İstanbul'da yapılan çarpık kentleşmeye doğru çok sayıda haber, video yaptığımızı biliyorsunuz. Daha önce Zeytinburnu sahili ile ilgili çok sayıda haber, video yaptık. Bugünkü videomuzun konusu da yıllar önce bu şimdiki on beş katlı binanın olduğu yerde iki katlı bir deri satış mağazası vardı. O mağaza bir süre önce yıkılarak yerine on beş katlı MÖVENPİCK Otel yapıldı. Hemen yanı başında Gazi Paşa İlkokulu var.
Öbür yanında tarihi Zeytinburnu Belediye binası var. Hemen ileride de aylarca hatta yıllarca medyayı meşgul eden on altı dokuz binaları var. Bu binalar İstanbul'un özellikle Suriçi Ayasofya'nın silüetini bozduğu gerekçesiyle aylarca manşetlerde inmedi. O binanın hemen yanı başında önceden deri satış mağazası olan yer iki katlıydı. O yıkıldı. Yerine on beş katlı MÖVENPİCK Otel yapıldı. Bakınız dostlar. Öbür tarafta yaya kaldırımı var. Bu tarafta ise otelin giriş kısmı var. Yani ayrıca bir yaya kaldırımı söz konusu değil. Yani bunu nasıl yaptılar, nasıl ettiler ben bilmiyorum. İş uzmanları bilecek. Eski ismi Demirhane Caddesi. Yeni ismi ise Abay Caddesi olarak e, biliniyor. Bura çok tarihi bir yer. Kazlıçeşme Mahallesi. Zeytinburnu'na ilk yerleşimin başladığı yer. Biraz önce bahsettim. Zeytinburnu Belediye eski tarihi bina. Buraya iki yüz metre mesafede. Orada iki bin yıllık lahit ve mozaikler çıktı. Bu otelin olduğu yerde buraya iki yüz metre. Yani Bizanslı soyluların yazlıklarının burada olduğu ifade ediliyor. Tabi yazlık tek bir konutla olmaz. Mutlaka onun çevresinde de vardır. Aynı seviyeye sahip olan insanlar, onlar da lahitlerini, mozaiklerini yapmış olabilirler. Ee, iki katlı deri binası yapıldığı zaman birçok kişi o zaman Zeytinburnu'na burada tarihi yapılar var, tarihi objeler var. İşte yok ediliyor, yetkililere haber verdi inşaat duracak diye dedikoduları yapılmıştı. Tabi elimizde belge, doküman olmadığı için biz iddiada burada bu vardı, şu vardı diyemiyoruz. Ancak iddialarında araştırılması gerektiğini düşünüyoruz. Burada Anıtlar Kurulu başta olmak üzere ilgili yerlere sesleniyoruz. Evet, Abay Caddesi'nde ilerliyorum. Ee, biraz ilerisinde de eski ağır bakım vardı. Tankların bakımı yapılıyordu. Ee, Büyük Yalı projesi oldu. Orada da birçok tarihi mekan, ağaçlar maalesef hasar gördü, yok edildi. Ve trilyonlarca liraya satılan konutlar yapıldı. Biz elbette ki yabancı sermayeye, yerli sermayeye karşı değiliz. Onlar e, ülkemizi, ilimizi, ilçemizi geliştirirler. Ancak e, sermaye sahipleri yıllardır Zeytinburnu'nun tozunu, toprağını, çamurunu çeken insanların yaşamını tehlikeye atarlarsa işte o zaman sorumlu bir medya kuruluşu olarak biz de yapılan yanlışı anlatırız.
Biraz sonra çekimini göreceksiniz. Zübeyde Hanım Caddesi var. Orada beş katlı imar söz konusu. Daha önce dördüncü ve beşinci kattaki hak sahipleri denizi görürken bu MÖVENPİCK Otel'in yapılması ile maalesef rüzgarları, güneşleri ve havaları kesilmiş oldu. Denizle irtibatları kopmuş oldu. Şimdi bu bir hak değil midir diye sormak gerekir. Yani o insanların suçu, günahı ne? Daha önce bu yüksek imarlık olmadığı için ya almışlar yerler. Sonra her ne olduysa iki katlı bina yıkılıp on beş katlı otel binası yapılıyor. Yani burada bir yanlışlık olduğunu düşünüyoruz. Bir kul hakkı, insan hakkı, hatta hayvan hakkı, kuşların uçuş rotaları değişti. Çünkü denize hemen yakın mesafede onlarca kat yüksekliğe imar verip bina yaptırmak hoş değil. Buranın korunması gerekiyordu. Yıllardır biz e, dere yataklarına, sahillere, e, kavşaklara, şehrin girişlerine yapılan yüksek imarlı binalara karşı geldik, geliyoruz, gelmeye devam edeceğiz. Dikkat ederseniz kesinlikle biz isim, şahıs zikretmiyoruz. Biz mevcut durumu anlatarak yapılan yanlışın e, kamuoyu tarafından bilinmesini istiyoruz. Yani burada bu binayı yapan kişilerin isimlerini de biliyoruz, soyadlarını da biliyoruz. Ancak onların e, e, yıpranmaması için isimlerini vermiyoruz. Sadece mevcut durumu, yapılan e, imar haksızlığını ve halkın e, can ve mal güvenliğini tehlikeye attığını söylüyoruz. Bu da tabii ne derece etkili olur, e, değişim olur mu olmaz mı bilinmez ama biz de üzerimize düşeni yapacağız ve yapıyoruz da. Ben kırk bir yıldır Zeytinburnu'nda yaşıyorum. Bu Abay Caddesi, yani eski ismiyle Demirhane Caddesi, öyle güzel bir cadde idi ki adeta Anadolu'nun bir kasabasında geziyormuşsunuz gibi bir izlenim veriyordu. Ancak bu binaların buraya gelmesiyle o eski tarihi yapı, mistik yapı değişti. Tamamen şehrin keşmekeşi içine girdi ve bugünkü sıkıntılar devam ediyor. Dostlar, biraz sonra binayı daha uzaktan çekeceğim, göreceksiniz. Evet. Görüyorsunuz. İki katlı bina yıkılıp on beş katlı bina yapıldı. Daha sonra uluslararası bir marka olan MÖVENPİCK Oteli'ne verildi. Elbette ki yabancı ve yerli sermayeye karşı bir medya grubu değiliz. Aksine yabancı sermayenin ilçemizi, ilimizi ve ülkemizi kalkındırdığını biliyoruz. Ancak bu yatırımlar yapılırken de Halkımızın can ve mal güvenliği tehlikeye atılmamalı. Biraz önce bahsetmiştim. Tekrar binanın görüntüsüyle bahsedeyim. Hemen yanı başında Zübeyde Hanım Caddesi var. Biraz sonra çekimde göreceksiniz. beş katlı, altı iş yeri, üstü de konut yerler vardı. Daha önce denizi görüyorlardı. Güneşten, havadan, ee, rüzgardan faydalanıyorlardı. Ancak bu otel binasının yapılması ile maalesef o şansları, o hakları ortadan yok oldu. Bu şekil bir yapı olacaksa yabancı sermaye de istemiyoruz. Yerli sermaye de istemiyoruz. Sermaye öncelikle halkın can ve mal güvenliğine dikkat ederek sağlığını, düzenlerini bozmayacak. Şimdi bu bina kim ne derse desin kanuni, hukuki olabilir. Ama kırk bir yıldır Zeytinburnu'nda yaşayan, bu ilçenin kitabını yazan, Geleceğim Zeytinburnu platformu ile gelişmesine katkıda bulunan bir kişi olarak doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu imarın iki bin ikideki durumuna getirilmesi gerektiğine inanıyorum. Ben bunu kendi adıma kabul etmiyorum ve tarihe not düşmek için bu videoyu çektim. Bakın değerli dostlar, biraz önce bahsettim. Aylarca hatta yıllarca medyaya konu olan on altı dokuz projesi İstanbul'un silüetini bozuyor diye gündem olmuştu. Bakın gördüğünüz gibi hemen hemen Mövenpick'le kot farkından dolayı aynı seviyede görünüyor. Halen de yapılar yapılıyor. Zeytinburnu sahili maalesef mahvedildi. Eski ağır tank bakımı büyük yalı yapıldı. Evet, MÖVENPİCK görüyorsunuz. Konuşmaya gerek yok. Mahvetti. Evet, burada Zübeyde Hanım Caddesi. Daha önce Marmara Denizi ile arasında biraz önce bahsettiğimiz otel binası yoktu. Burada işte beş kat, dört kat binalar denizi görebiliyordu. Evet, bu da Zübeyde Hanım Caddesi'nde otelin çekimi. Bizim amacımız kimseyi yıpratmak değil, yapılan yanlışın yetkililere duyurulması. Bizim görevimiz kamuoyunu bilgilendirmek. Başka da bir amacımız, düşüncemiz yok. Evet. Evet, Zübeyde Hanım'dan MÖVENPİCK Otel'in görüntüsü ve çekimi. Gerçekten çok yüksek olduğu için bir görüntü kirliliği söz konusu. Su on beş kat değil de beş altı kat olsaydı bu kadar sırıtmayabilirdi.
Ben Zeytinburnu'na ömrü adayan birisi olarak bunun Zeytinburnu'na yakıştığını düşünmüyorum. Evet, e, kanuni, hukuki, nizami olabilir ama ahlaki ve insani olmadığını burada ifade etmek istiyorum. Ee, uluslararası Accor oteller zinciri tabii ki kanuna, nizama dikkat eder ama ahlaka da dikkat etmesi gerekiyor. Ee, bu bina ahlaki bir bina değil. Evet. Zübeyde Hanım Caddesi'ni görüyorsunuz. Burada e, binaların altında, dört veya beş katlı binaların altında deri atölyeleri var. Burada mütevazi bir yaşam sürerken insanlar işte evini satın alırken ya da yaparken denizi görüyorum diye belki sevinmiştir, mutlu olmuştur ama şu an daha sonradan verilen imarlarla maalesef bu mutlulukları yarım kaldı, eksik kaldı. Artık denizden hava, rüzgar alma imkanları kalmamıştır. Bakın bir, iki, üç, dört, altı artı da dükkan. dört kat artı dükkan. Öbürü bir, iki, üç, dört artı dükkan. Bu şekil. Yani bunların önüne on beş kat imar vermek neyin nesi oluyor? Üstelik de dünyanın her yerinde denize yaklaşıldıkça imarlar alçalırken maalesef e, İstanbul'da bu son yirmi yılda tam tersine döndü. Özellikle daha önce Bakırköy sahilinde, Küçükçekmece'de, Beylikdüzü'nde, Esenyurt'ta, e, Ataköy'de birçok haber yaptık. Davalar açıldı. Ama Türkiye'de hakimler var. Biz belden aşağı vurmadığımız için, yanlış yapmadığımız için bütün davaları biz kazandık. Çünkü doğruyu, hakikati söylüyoruz. Elbette ki bu kadar devasa bina biz gece kaçak yapıldı demiyoruz ama biraz önce de beyan ettiğim gibi ahlaki ve insani değil. Bizimki tarihe not düşmek. Burayla ilgili not düştük. Daha önce on altı dokuzda olduğu gibi, Pruva'da olduğu gibi, ee, öbürlerinde olduğu gibi.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.